Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese şimdiden iyi bir ay diliyorum. 30 Ağustos 2024 itibariyle aylık kapanışı değerlendireceğiz Borsa İstanbul'da. 30 Ağustos dolayısıyla resmi tatil biliyorsunuz. Zaten günde bitti, akşam oldu. Ayı da kapattık. Şimdi Borsa İstanbul'da bakıldığında aylıkta hoş olmayan bir kapanış yaptı. Bu tam anlamıyla daha da sarsıcı bir geri çekilmeyi beraberinde getirir mi? Teknik anlamda yalancı formasyonları her yükseliş öncesinde takip ettik. Deprem sonrası ve yılbaşı rallisinde de aynı hareketin benzerlerini buralarda gördük. Şimdi bir benzerini de yine tepe seviyesinde görüyoruz. Eylül ayı veri akışı tarafına bakıldığında çok yoğun bir ay olacak. Ayın 3'ünde enflasyon rakamlarını takip edeceğiz. %52 seviyesine geri çekilme bekleniyor. Yine Merkez Bankası'ndan zorunlu karşılık adımlarında bir değişiklik gördük. %60 zorunlu bir seviye takip ediliyor. Bu da tabii mevduat tarafında yukarı yönlü ufak bir destekleyici adım. Sebebi de tabii dövize olan talebin kırılması, özellikle dolara olan talebin kırılması, kur korumalı mevduatta da çözülmenin yavaşlamasıyla birlikte bu adım geldi yine. Merkez Bankası zaten sıkı duruşun korunacağına dair son PPK kararında sinyali vermişti. Açık açık da söylemişti. Enflasyonla mücadele kapsamında herhangi bir gevşeme süreci beklentimiz söz konusu değil gibisinden açıklamalarda bulunmuştu. Ama enflasyonda tabii iyileşme oldukça faizlerin üzerindeki aşağı yönlü baskı da kendini doğal olarak gösterecek. Eylül'ü pas geçeceğiz. Ekim'de yapar mı yapmaz mı burası biraz şüpheli. Yapmazsa piyasada iyice daralma olacak. Burada %50 %50 ben bekliyorum ama Kasım'da kesin gözüyle faiz indirimine zaten mecburi olarak gideceğiz. Ama çok yüksek sert bir geri çekilme olmayacak. Fitch'in not değerlendirmesi olacak yine Eylül ayı kredi derecelendirme kuruluşları açısından, ülkemiz açısından önemli bir ay. Burada beklentilerde henüz bir fiyatlama görmedik. Önümüzdeki hafta itibariyle bu fiyatlamalara dahil olur diye düşünüyorum. Enflasyondaki geri çekilmenin Borsa İstanbul'da pozitif etkisini yine yabancı yatırımcılar nezdinde de takip edeceğiz. Geçtiğimiz hafta itibariyle de yabancıların tekrardan alım pozisyonuna geçtiğini takip ettik. FED'i takip edeceğiz. O tarafta faiz indirim kararı açıklanacak. Avrupa Merkez Bankası var. Yani var da var. Güzel bir ay olacak. Bence artık pozisyonların tamamlanması gereken bir ay olduğunu ben düşünüyorum. Hatta geçtiğimiz hafta itibariyle de tamamlayanlar biraz daha avantajlı konuma geçebilir. Dün itibariyle de bankacılık endeksini tekrardan değerlendirdik. Daha önce bir erken pozisyon avantajını aylar öncesinden, yani 2023 Temmuz, Ağustos, Eylül aylarından itibaren elde edenler Yılbaşı rallisinde paranın içinden geçmişlerdi. Zaten böyle olacağını da ben defalarca kez söylemiştim. Şimdi bunun bir benzeri daha bir durum söz konusu. Ancak burada farklı ayrıntılar var. Evet, kalıplarda benzerlik var. Bunun detaylarını tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı izah ettim yine bankacılık özel analizinde. Kanalımızın topluluk bölümünde de bu videonun linkini görebilirsiniz. Katıl butonu hisse özel analizindeki arkadaşlar izleyebilir ve hisse özel üzerindeki seçeneklerini de yine izleyebilirsiniz. Sorun yok. Aybaşı da geldi. Buyurun gelin eğitim amaçlı yine fırsatları yakalayın. Borsa İstanbul'da, borsada, borsalarda hiçbir zaman fırsat bitmez. Yeter ki sabrınız olsun. Yeter ki doğru noktalardan girip çıkabildiğiniz sürece kısa vadede ihtiyacınız olmayan paralarla borsada her zaman katlama imkanımız var. Ben bankacılıkta alım satım trafiğini, kimin alıp kimin sattığını ve geçmiş örnekleriyle birlikte de yine bir kez daha inceledim. Bankacılık haricinde de özellikle bu kış itibariyle yılbaşına kadar yine pozisyon avantajı elde edebileceğimiz sektörleri de hisse özelde değerlendirmeye devam edeceğiz. Bu hafta sonu aylık açılış öncesi, piyasa açılışı öncesinde yine özel bir ayrı değerlendirmede gelecek. Yarın itibariyle zaten kapak resminde paylaşırım. Pazar günü de yayına girmiş olur. İzlersiniz yine. Bir silkelenin, üzerinizdeki bence ölü toprağını bir atın. Artık mutlu olmanız gereken ve tekrardan parayla haşır neşir olacağınız bir döneme girdiniz. Piyasadaki tamamen negatif algıdan kendinizi ayrıştırmanız gerekiyor. Ve panik olmayın. Panik olacak bir durum ben görmüyorum. Daha doğrusu piyasada büyük babaların zaten alım pozisyonlarını yine takip ediyoruz. Yukarı yönlü pazarlama taktikleri var ama dikkatli olmamız gerekiyor. Çok hassas bir döneme giriyoruz. Ve bu geri çekilmeyle birlikte, yani endeksin bu geri çekilmesiyle, bu düzeltmesiyle birlikte hep şunu görüyoruz. Burada da biraz farklı bir durum oldu bu depremden dolayı. Ama şu bölgede, 2 nolu bölgede ve içinde bulunduğumuz bu 3 nolu bölgede biraz daha fazla oldu bu. Neyi gördük? Farklı sektörlerden farklı sektörlere, yani hisse senetlerinde bir değişiklik gördük yatırımcı taraflarında. Bu da burada tamamlanmış oldu. Önümüzdeki hafta itibariyle de zaten bu devam eder ve hacmin de yükseldiğini yine takip ederiz. Cuma günü itibariyle 85.8 milyar TL bir hacim vardı. 70'li seviyelerdeydik. Bu 90'lara doğru yaklaştı. Tekrardan 140-150 milyar TL seviyelerine doğru Eylül ayı sonuna doğru açılmalarda görebiliriz. Ben yukarı yönlü yine agresif hareketler bekliyorum. Normal bir yine rally bu olmayacak.
Biraz sakinliğimizi korumamız gerekiyor. Şimdi tabii diğer bir mevzu ise burada hangi sektörleri seçeceğiz, nerede ilerleyeceğiz vesaire. Arkadaşlar şimdi tabii gözünüz bankacılıkta, havacılıkta, işte böyle gıdada, bu son yine salgınla birlikte sağlık tarafına çevrildi biliyorum. Ama bu taraflarda da tabii çok çeşitli hisse senetleri var. Buradaki hikayeleri iyi okumanız gerekiyor. Ben banka çarpanlarını mesela değerlendirdik. Burada her banka için aynı şeyi ifade edemedik. Ama önceki analizimizde, işte önceki rally beklentilerimizde durum daha farklıydı işte. Bunları iyi hesap etmeniz gerekiyor ama bizim geçtiğimiz 2 hafta itibariyle, hatta geçtiğimiz hafta itibariyle sağlık tarafında bir miktar alımları gördük. Zaten ben Medical Park'ı da değerlendirmiştim sizlerle birlikte. Dikkatli olmamız gerekiyor. Ve enerji tarafına artık biraz daha yönelimin iyi olabileceğini düşünüyorum. Yine perakende gıda tarafına hareketliliğin iyi olabileceğini düşünüyorum. Havacılık, turizm taraflarına dikkat edilmesi gerekiyor. Diğer taraftan hisse senedi yoğun fonlarında bazı taraflarda düzeltmeleri görüyoruz. Buralarda biraz can sıkıcı durumlar oluşuyor. Bu taraflarda bir çöküş şu anda beklenmez. Çöküş genelde endeksin net ana düzeltmeleriyle birlikte gelir. O taraflarda da bir miktar daha rahat olabilirsiniz. Ama ben fon tarafında kalmayı tercih etmiyorum hiçbir zaman. Ben paramı tamamen kendim yönetme taraftarıyım. Para benim arkadaş. Benim paramı kimse yönetemez. Evet, parayla çok ilişkisi iyi olmayan arkadaşlarımız, yatırımcılar var ise ya da parasını nasıl çalıştıramayacağını düşünen arkadaşlar varsa tabii bu tarz destekler alabilirsiniz. Fonlara geçebilirsiniz. Fon yöneticileriyle görüşüp bilgilendirmeler alabilirsiniz. Bunlar normal ama ben paramı kullanamıyorum. Al kardeşim sen dilediğin gibi kullan. Bana da ortalama olarak şu kadar para ver diyemem. Bu beni bozar. Sizi bozmaz. Bilemiyorum burasını. Saygı duyuyorum. Durumlar bu şekilde ilerleyecek. Kendinizi Eylül ayına çok pozitif bir şekilde hazırlayın. Ama işte gidip de 13.000, 14.000, 15.000 puan seviyelerinde Eylül ayında beklemeyelim. Ama iyi yükselişlere takip edeceğimiz bir ay olacak diye ben düşünüyorum. Tarihi zirveyi de zorlama eğilimimiz olabilir Eylül ayı itibariyle. Yılın son çeyreği Borsa İstanbul nezdinde daha pozitif olacak. Göstergelerimizde şöyle bir haftalıkta pozitif duruşumuz var. Bu güzel oldu. Aylık kapanışı da burası iyi bir şekilde desteklendi gördüğünüz gibi. Şu hat arkadaşlar, tarih de vereyim. 2020 Mart ayından bu yana, hatta Mayıs, Haziran'dan bu yana, Mayıs'tan bu yana diyelim. Burada çünkü onay alınma 4 Mayıs'ta olmuş 2020.
O günden bu yana burada sürekli olarak temaslarla birlikte dipten dönüşler onaylanmış. Bakın gördüğünüz gibi şurada yaklaşıyoruz. Şurada biraz farklı olmuş. Biraz daha yukarıda hareket oluşmuş. Demek ki burada artık ne yapacağız? Trend temelini buralarda bence iyi takip etmek önemli. Böyle bir kanal hareketine de girişebiliriz. İşte bu ihtimalleri üzerinde yürüyerek önümüzde de fiyat beklentileri tarafında iyi fikir sahibi de olabiliriz. İşte teknik analizi okumak her yönden çok farklıdır. Sadece tek bir kalıba bakarak da beklentiler bence şekillendirilmemeli. Kabaca şöyle bir hareket izleyebilir miyiz? Ben buna odaklanıyorum. Evet, mükemmel bir şekilde burası artık uyuşmaya başlıyor. Ben uzun bir süredir çok fazla dile getirdim biliyorsunuz. Borsa İstanbul'da bir trend oluşturamıyoruz diye. Artık bu trendi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bunun da müjdesini vereyim. Bu geri çekilme süreci bence tamamlandı. Buradaki teoriye göre ve yardımcı araçların bize vermiş olduğu haftalıktaki sinyallere rağmen iyi bir sonuç verecek diye düşünüyorum. Şimdi yukarıdaki direncimiz bizim tarihi zirve olan seviye 11.260'lar. Eylül ayının sonunu işaret ediyor. Az önce de söylemiştim zaten. Eylül ayı boyunca zirve zorlanabilir diye. Bölgenin üzerinde, yani yıl sonuna kadar bize bu kanal hareketi nereyi vaat ediyor derseniz 13.000 14.000 bantlarını bize işaret ediyor. Kanal yukarı kırılırsa zaten bir üst banda geçeriz yeni bir fiyatlamayla birlikte. Bu noktaya dikkat edeceğiz. Tabii endeksin buradaki yüzdelik yükselişiyle bütün hisseleri aynı kefeye koymak doğru değil. Örneğin endeks burada baktığınızda %30 gider yukarı yılbaşına kadar. Aşağı yukarı zaten beklenti de o. Ama hisse bazlı baktığınızda hisse %50 gider, %300 gider, %600 gider. Durumuna göre değişir bu. İçerideki hikayesine göre, tahtacısına göre, spekülasyonuna, manipülasyonuna göre her şey değişebilir. Burası Türk borsası arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Ama yeni görüntümüz artık bu. Gördüğünüz gibi burası da onaylandı. Kısa vadede böyle takip edeceğiz bundan sonra, bilgisini vereyim. Hisse özellerde zaten daha da ayrıntılı noktalara değineceğiz. Aylıkta takip ettiğimiz şöyle bir formasyon vardı. Bölgenin üzerinde kapanış gelmesi gerekiyor demiştik. Şurada. Burası neresiydi? 9950 puan seviyesi TL bazlı. Bölgenin altında bir kapanış geldi. Yalancı bir formasyon eğilimlerini şu bölgelerde, hatta şurada, şuralarda hep değerlendirmiştik. Daha önce zaten ara ara bu formasyon benzerleri oluşmuştu ama teyitler alınmamıştı. Bunu genelde haftalıklarda takip etmiştik. Bakın haftalıkta zaten burası onaylanıyor. Bir aylık bir yalancı formasyon hazırlığı oldu burada. Şimdi benzeri aylıkta var. Bunun geçmiş örneklerini yine buralarda da görmüştük. 7400'lerde de görmüştük biliyorsunuz. Şu hatta da haftalıkta görmeden yukarı yönlü dönüşümüz gelmişti. Vesaire vesaire, işte bu durumlar oluşuyor. Yani olaya teknik analizde tek bir yönden bakmayacaksınız. Haftalıktaki yardımcı araçları inceliyorsunuz. Evet, buralarda güzel görüntü, pozitif sinyalleri görebilirsiniz. Ama aylıkta negatif sinyal size yanıltıcı olabilir. Hisselerde durum daha farklı. Kur tarafında durum daha farklı. Yani hepsini çok ayrıntılı bir şekilde inceleyeceksiniz. Zaten birçoğunuzun sürekli olarak ekran takibi yapma durumu mümkün değil. Herkes işinde, gücünde, hayat hikayesi, hayat koşuşturmacası, hayat zorluğu zaten devam ediyor. O yüzden bizlerden eğitim amaçlı, daha doğrusu benden destek alabilirsiniz. Ben hepinizi katıl butonuna bekliyorum. Bence Eylül ayındaki bu önemli tarihi fırsatı kaçırmamanız için hazır ay başı da geldi. Buyurun gelin, bir şey kaybetmezsiniz bir aydan. 8 aydır, 7 aydır bizimle çok fazla birlikte olan arkadaşlarımız var. Burada fayda görmeseler zaten burada olmazlar. Bence avantajı artık ele almanız gerekiyor ve tüm olanı biteni sakinliğiyle ve tüm pozitif fiyatlamaları tüm pozitif beklentilerle birlikte takip etmeniz gerekiyor. Ama tek bir şey yapmanız gerekiyor. Doğru seçim. Doğru seçimi de nasıl yapmanız gerektiğini zaten anlatıyorum. Durumlar böyle. Bugünlük bu kadar. Genel bir değerlendirme yapmak istedim. Bence iyi oldu. Teknik görüntülere de değindik. Basit bir şekilde herkesin anlayabileceği ve sağlamalarını yaparak zaten bunları sürekli olarak değerlendiriyoruz. Hisse özelde de ayrıntı veriyoruz. İşte kim aldı, kim sattı, piyasa çarpanları nasıl ilerliyor, sektör ortalamaları ne durumda, işte rasyo analizleri vesaire. Bunların hepsine borçluluk durumlarına kadar, bilanço detaylarına kadar bakıyoruz. Boğulmadan, sıkılmadan, herkesin anlayabileceği şekilde sizler de gelin bunlardan faydalanın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hisse özel analizde görüşmek üzere. Yine kur ve altın analizinde bu hafta sonu kapsamlı bir detaylı analizle birlikte sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Abone olup bildirim seslerini açmanız yeterli ve videolarımızı da destek amaçlı beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.